Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Başkanım, kıymetli misafirler. Kıbrıs Barış Harekatı'nın üzerinden tam kırk bir yıl geçmesine rağmen o günlerde yaşananlar gazilerimizin hatıralarında canlı bir şekilde yaşamaktadır. Bugün burada gazilerimizi unutmadığımızı belirtmek için toplanmış bulunuyoruz.
Öncelikle Kıbrıs Kıbrıs Cumhurbaşkanı Danışmanım Şehit Aileleri ve Malul Gaziler Derneği Genel Başkanım bizleri kırmayıp Çerkezköy'e geldiğinden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Birinci ve Kıbrıs, Birinci ve İkinci Kıbrıs Barış Harekatı'nın sonrası ve öncesi biz, bizler gibi savaşı birebir yaşayan Ertan Başkanım biraz sonra harekatla ilgili yaş- yaşadıklarını bizlerle paylaşacak. Bugün burada bu konferansı icra edilmesinde bizlerden yardımlarını esirgemeyen Sayın Kaymakamıma, Garnizon Komutanıma, Belediye Başkanıma, Milli Eğitim Müdürüme ve Halk Eğitim Müdürüme katkılarından dolayı ayrıca emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Saygılar sunarım, arz ederim.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılı beş Mart'ında her Türk genci gibi vatan görevimi yapmak üzere Eğridir Dağı Komando Okulu'na e, Acem Birliği'ne gittim. dört ay burada temel eğitimi aldıktan sonra Bolu Komando Tugayı'na e, geldim. Orada eğitimlerime devam ettim. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü Bolu'dan Akçakoca'ya tam tesisatlı olarak yürüyüş yapıyorduk. Akşam üzeri e, mola verdiğimiz bir sırada alarm vurdu. Birlikten e, askeri araçlar geldiler. Bizleri aldılar. Akçakoca'ya su altı tahribi eğitimi yapmaya gidiyorduk. Bizleri aldılar, geri döndük. Bolu'ya geldik tekrar. Bolu'ya geldiğimizde diğer birlikler Ankara'ya hareket etmişlerdi. Biz de cephanemizi, depoları boşaltıp Ankara'ya askeri araçlarla hareket ettik. Burada yirmi sekizinci tümende kaldık o gece. Sabah erken saatlerde sivil otobüslerle Mersin, Silifke, Ovacık'a hareket ettik. on dokuz Temmuz günü Ovacık'ta akşam üzeri oraya vardık. Tekrar cephanelerimiz dağıtıldı. Komutanlarımız bize Kıbrıs'a harekat yapılacağını söyledi. yirmi Temmuz sabahı sabah erken saatte yetmiş tane helikopterle birlikte bir tabur olarak Kıbrıs'a helikopterlere bindik, Kıbrıs'a hareket ettik.
Silah ve bayrak üzerine.
Yemin şöyleydi. Kıbrıs Türk'ünün yaşayış ve hürriyetine, canına, malına, her türlü anane ve mukaddesatına, her nereden ve kimden olursa olsun vaki olacak tecavüzlere karşı koymak için kendimi yüce Türk ulusuna adadım. Gördüğüm, duyduğum ve hissettiklerimi ve bana emanet edilenleri hiç kimseye ifşa etmeyeceğime, ifşaatın ihanet sayılacağına ve cezasının ölüm olduğuna, verilecek cezayı seve seve kabul edeceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim. Ve onun bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetlerimizden mahrum etmesin. Ve ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün geçtiğimiz yılda benzer bir konferans yapılmıştı. Yine Ertan Beyefendi'yi burada ağırlamıştık. Bir kez daha görmekten ilçemizde öğrencilerimize başta olmak üzere hepimize bu güzel ve bizleri duygulandıran, yerine göre hüzünlendiren, yerine göre gururlandıran bu güzel ve duygulu konuşmadan dolayı huzurlarınızda ilçem adına teşekkürü bir borç biliyorum.
Oo, tamam, efsane oldu lan.